delilercesine cezbedebilecek bir dersi bile bana kâbus yaptı, kâbus etti. O yüzden kendisinin Öğretmenler Günü'nü kutlamıyorum. Geri kalanların hepsininki kutlu olsun.
Bunun da çok sikindeydi şu an.
Hepsinin mi kordu?
Özelden yazıp <chuckles> senin Öğretmenler Günü'nü kutlamıyorum diyeceğim şimdi. Sinirlendim.
Yazsana lan. Ay yaz oğlum.
Yazarım bu arada.
Yaz.
Bulmasın yaz.
Ama kibarca de ki sizin öğretmenler gününüzü kutlamıyorum.
Yazarım abi ben.
Çünkü öğretmenlik yaptığınıza inanmadım ve hala da inanmıyorum diyeceksin.
Ama abi kalbine malbine iner şimdi yaşlı kadın şey yapmayayım ya.
Yaşlı mı? Yaşlıysa yazma lan. Yaşlıysa yazma. Ben genç hayal ettim. Biyoloji deyince bizim çünkü bütün
Ben de genceciktim.
E, yazamazsın zaten.
bütün biyoloji hocaları şeydi bizde fıstık gibiydi yani hani şey anlamında.
Ya ya.
Bak.
Biyoloji hocası da yaşlı olmaz abi ya.
Evet.
Ne yazamazsın kardeşim?
Ben abi sadece bir öğretmenime hakkımı haram zıkkım ediyorum. Onun sebebi de, söyleyeyim onun sebebini de.
Haram okumayın oğlum.
Üniversite birinci sınıfta e, kendim sınava girdim. İngilizce sınavına. Çıktım. Bir abi rica etti. Benim yerime de girer misin dedi. Son sınıftaydı. Onun yerine de girdim. Ona doksan iki aldım. Kendime sıfır iki aldım. Nedenini bilmiyorum. Ama bıraktığını düşünüyorum.
What is your name Emine Güem?
Ya o senin mallığın oğlum.
Ne mallı oğlum, aynı soru şıklı cevap işte.
Bak o senin mallığın birazmış ya.
Bıraktı.
Biraz senin mallığıymış o.
Yok abi sevmiyordu beni. Demişti seni bırakacağım diye.
<laughs>
Ha.
Ya ben sanmıyorum bir öğrenciyi gerçekten sevmediği için direkt bırakabilecek göt bence kimse de yok da. Ee, yani sen doğru cevaplar verip de sıfır alamazsın ha, böyle bir dünya yok.
Yok aslında şunu anlayamadım. Hani aynı sorular, aynı cevaplar. Birinde doksan iki, birinde nasıl iki? Hani doksan puan nereden kıstı?
Oha
Onu merak ettim.
Anlamış oğlum adamın yerine sınava girdiğini anlamış
Hayır oğlum,
çete bak.
seni
olur mu ya?
Var diyorlar. Oğlum o, hakkınızı arayın oğlum o zaman. Var ne?
Benim gibi olun.
Nasıl hakkını arayacaksın abi? Üniversitede arayamazsın.
Arıyorsun bu arada.
Abi üniversitede
Ya gayet aranabiliyor.
Ararsın oğlum. Aramak istediğin mi alırsın kardeşim.
Ara.
Ben orta son okumadım ya. Ortadakini anlattım ya. Ben hakkımı aradım, orta sonu bile geçtim amına koyayım yani. Hakkını aradın mı?
Ben de örnek verecektim de bundan daha yüksek bir örneğim yok benim kusura bakmayın.
Arayacaksın kardeşim. Sen eğer doğru cevaplar yazıp da bir sınavdan kalıyorsan onu alacaksın o kağıdı. Gerekirse Milli Eğitim Bakanlığı, gerekirse müdürüne bilmem ne gittin mi?
Aynen öyle.
Bak o nasıl o hoca seni geçiriyor korkudan.
Bir de abi t
Abi ismini
Geçiriyor da sonra özel projeler oluyor, ondan geçiriyor.
Hayır işte, hiçbir şey yapamıyor. Hayır bak tek bir şey söyleyeceğim. Böyle hakkını aradın mı bir şeylerde direkt Milli Eğitim Bakanlığı'na gitti mi iş, o hoca artık sana özellikle haksızlık yapamaz hâle geliyor. Takibe alındığı için durum.
ama o ortaokul.
Arayın oğlum, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey gelmiyor başınıza.
ya ya da YÖK işte.
Akademisyene bir şey yapamazsın kanka.
Ya o zaman da YÖK'e başvurman lazım.
Üniversite için konuşmuyorum.
Bak mesela şu örneği vereyim.
Ben lise sona kadar konuşuyorum. Üniversitede ağzınıza ederler. Üniversite için konuşmuyorum.
Üniversitede bir öğretmen, bir profesör kitabını alana geçiriyordur sadece ve ona bir şey yapamazsın.
Üniversite zaten.
Ya
Tamam, ona bir şey demiyorum.
Kitabı alana geçiriyordur ve kitabını alacaksın.
yok be oğlum öyle ya onlar nadir örnekler oğlum ama biri sana ta kafayı taktığı için seni süründürüyorsa e, ve de doğru yaptığın halde bir şeyleri ağzına sıçarsınız arkadaşlar. Öyle öyle bir dünya var mı ya? Siz hoca bana kafa tak, kafayı taktı deyip geçiyorsunuz. Patır belki gerçekten kafayı takıyor ve bırakıyor ama peşine düşmüyorsunuz ki.
Bilerek yaz okuluna bırakıyorlar. Ah bırakırlar. Sen öyle bıraktı hoca beni o zaman yaz okulu okuyayım diyorsan.
Evet evet abi birinci sınıfta öyle.
Oğlum anlamıyorsunuz.
Para kazanmak için bırakıyorlar abi.
Bak özel üniversitede böyle.
Ben bu yapılmıyor demiyorum. Ya ben de özel üniversitede okudum oğlum. Bunu yaparlar. Ama hakkını arıyor musun diyorum. Ya doğru yapıp da puştuğuna seni bıraktığına dair hakkını arıyorsan o zaman gelin bana konuşun diyorum. Kalkıp da burada herkes herkesi bırakıyor, bu yapılıyor demeyin. Ben de biliyorum. Ben de bırakıldım. Hakkımı aramadım. Mal gibi bir dönem okudum. Onu söylemeye çalışıyorum yani. Kanıtlayamazsın. Bok kanıtlayamazsın. Nereye kanıtlayamıyorsun ya? Ne yapacak? Kadın oturup işsiz gibi ya da adam senin kağıdının cevaplarını mı düzeltecek?
Deneyecek göt yok bende.
Saçmalamayın oğlum.
Oğlum sen cesur olmazsan, ben cesur olmazsam kim bunları düzeltecek ha?
Cesur olacaklara selam olsun. Ben değildim.
Allah beni bırakan da bölüm başkanı hoca olduğu için benim de götüm yemez abi bu arada. Başarılar diliyorum arkadaşlara.
Evet beni...
Ne kadar motivasyonu varsa kırdınız şu an çocukların ya.
Evet, şu an çocuklar yarın gidip haklarını arayacaktı.
Evet, evet.
Şu an bitti herifler ya.
<laughs>
Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bak ben müdür yardımcımın karşısında Milli Eğitim Bakanı raconu kestim. Milli Eğitim çalışanı dedi ki şikayet kaydı açayım mı? Haklısınız bu durumda dedi. Gözlerine bakarak dedim ki gerek yok dedim. Çıktım odadan. Hiç korkmayın.
Sonra bir daha mezun olamamıştı mı? Cordyceps.
Oldu mu? Abi hiçbir şey yapamadılar işte. Bak gerçekten.
Cordyceps şu an açıktan okuyor, okumaya çalışıyor.
Abi ben işte
Üniversiteyi bitirmiş miydim?
<laughs>
hayırlısıysa lise üçe geçiyorum seni. <laughs> Hayır. <chuckles> Ama gerçekten işi Milli Eğitim'e götürdünüz mü korkuyorlar, korkuyorlar.
He korkarlar bu arada.
Adamın da mesleği söz konusu.
Oğlum ben lisede ahkam kesiyordum.
Cem Yılmaz'a döndü bu.
Ben lisede ahkam kesiyordum. Üniversitede bir şey oldu bana. Hiç sesimi çıkartamadım.
E, orada bak ona bir şey demiyorum. Ona bir şey demiyorum. Orası evet.
Ben de lisede tırsıyordum mesela. Üniversitede daha yani ateşliydim. Ya ateşliydim derken yani daha böyle <laughs>
Wow. <chuckles>
Oy.
Oh my god.
ooo, daha atarlıydım yani.
Hocam beni neden derse <chuckles>
Oo, oo, oo.
Lisede sikimde değildi. Kalmışım geçmişim. Bana ne amına koyayım diyordum da üniversitede biraz daha iş değişti. Bir de bir gün o bölüm başkanımız kalkıp da bana çok yaratıcı bir asker botunu yaparken babet niye yapmıyorsun dediği günden beri her şeyi sorgulamaya başladım. Çünkü dedim benim ba- babet yapmamam lazım yani. Ben moda tasarım <laughs> öğrencisi değilim. Yanından mermi atan asker botu yapmışım. Niye babet yapmıyorsun balerinler için falan <laughs> dedi. Dedim ne yapabilirim yani. Orada so-
Yanından mermi atan bot mu?
Oğlum bir asker botu dizayn etmiştim. Üf, altı var ya G P S'i bilmem nesi her boku vardı içinde, böyle yandan bıçak çıkıyordu. Mermi atmıyordu da. Yani bayağı böyle gizli silahları falan vardı. Onu gördü böyle. Bu olmamış, babet yapsaydın keşke falan yaptı. Şöyle bir bakıştım. Tamam hocam dedim. Sonra inat ettim. Öğrenci başkanı oldum. O öğretmeni okuldan <laughs> attırdım falan dermiş. Böyle bir şey yok. Çok tatlı hocaydı da. Bakış açımız farklıydı.
Babet yapıyordu.
Babet yapıyordu. Birkaç öğrenci de yaktı. Babet yapıp kalan vardı.
Her görüşe saygımız vardır abi.
<laughs> Yok lan gene asker botuna yürüdüm ben de çok düşük puan almıştım. D D ile mi ne geçmiştim onunla. Anlatamıyor kadına, yanından bıçak çıkıyor fırlıyor diyorsun böyle. <laughs>
Babet de yaparsın.
Şimdi life hack'lere geçeceğim, sonra şu cinsel muhabbete gireceğim. Gerçekten bu geyik bir yana, bunu içerik olarak yapmıyorum. Hani burada kadın orgazmı, be- bekaret, kızlık zarı falan. Bunları bir dinleyin istiyorum. Çünkü bunları dinlerken, izlerken eminim yanlış bildiğiniz birçok şeyin doğrusunu öğreneceksiniz. Bakış açınız biraz değişecek. Ayrıca da benim de gençliğimdeki triplerimin zamanla bu tarz insanlarla iletişime geçip konuşarak ve öğrenerek e, gerçekten farklı yönlerden bakabilmeyi öğrendiğimi anlatacağım size. E, o geçmişe gideceğim biraz. Anılara anılara gitmeyeceğim de işte anla yani. Benim de iki evren var çünkü. Bir örümcek kafalı bir dönemim var. E, kimsenin tabii bakış açısına, saygısına, aman e, kültürüne vesaire laf etmek için değil, tamamen bilimsel açıdan bir şeyleri öğretmek istiyorum. Siz neyi nasıl düşünmek istiyorsanız öyle düşünün gene. Akıl sizin, hep söylüyorum.